Şimdi ben ne yapayım? Ortada kaldım. Ben en iyisi şu evi tutayım. Abi adamlara bakar mısın ya? Ben de... Uy, adamdan son saniye kaçtık. Ne çıktı abi? Tek çıktı. Shotgun. Bir tane daha shotgun. Bu ne abi? Shotgunlar diyarına mı düştü ne? Thompson zannettim ya. Yani şeyi görünce Thompson zannettim. Ama değil. Abi taramalı silah çıkmaz mı cidden? İyi bari hemen altı bulduk. İyidir. İş görür biraz da olsa. Ama biraz yani. Gördüm. Ay. Ama şunu şuraya bir al. Eğer adamlar rushlarsa ölebilirler de buraya neden bu kadar çok adam geldi ya? Sebebi ne bu abi? Sıkıyor. O adam büyük ihtimal bana deniyor. Çökerek hareket edeceğim. Umarım gerçek fazla değildir ya. Yani bu şeyde gerçek fazla değildir. Al şunu. Anlatım. Güzel durumda. İyi gidiyoruz. Abi aç kapıyı. M4. Ay AKM yerini alıyoruz. Askarın yerine çek. Ya şu evde abi ya da şu evde. Bu iki evden birisinde de hangisinde? Şu an lootum oldukça iyi, güzel. M4 AK var, güzel loot. Bir de bir iki seviye çanta çıkarsa. Ay <clears throat> çanta demişim. Ne oluyor lan? Az önce ne oldu abi öyle? Burada adam varmış da. Şuradaki yine kafayı taktım abi ben. Az önce garip bir olay yaşandı. Neyin sesi olduğunu ben de anlamadım. Sonunda adam akıllı şeyi bulduk diyorum. Neden onu tekliğe takıyorsun? Ha, ikisinde de varmış. Durum yok zannettim.
Haydi bismillah. En tehlikeli yer. Çök. Abi her yer adam kaynıyor. Buradan pek fazla kalmamış. Ben yavaştan bir kaçayım. Yalnız işte benim için sıkıntı olanlar şeyler. School'dakiler. Ama bu ne öyle? Şaka mısın abi sen? Adam birden çıkardı lan, korktum. Bizimkiler bana gelmezse iyi olur. Gelmezse dedim çünkü yani eğer gelirlerse benim yerimi belli ederler. Şu an adamların dibinden gidiyorum. Sinsice yola yola gidiyorum. Burada falan adam öldürmüşler. Sıkıntı. Burada ne var bu kardeşim? Hiçbir şey. Bas abi yola. Umarım bir araba veya başka bir şey vardır. Yola doğru gidiyorum gidiyorum da. Şu an o adamların beni görmesi imkansız. İmkansız imkansız, arabada yok ya. SWAT. SWAT denen kardeşimiz bir şeyler bulmuş. Ama bizimkiler daha konuşuyor bu arada. Dikkat abi git. Özür dilerim, yanlışlıkla yukarıya açmış olabilirim. Araba mı lan o? Tüh. Abi bir tane de bir araba çıksın da bizimkilerin tepenin yanına gideyim ya.
Araba yok abi. Her zaman araba çıkan yerde bugün çıkmayacağı tuttu anasını ya. Bugün çıkmayacağı tuttu abi, şaka mısın sen? Aman aman bir liranın yeni kalsın. Abi bir tane araba ya, bir tane ya. Ne olacak ya? Motor çıksa onu sürmeye razıyım lan. Normal motoru istemem ha. Ama o çıksa bile sürmeye razıyım lan. Hadi lan. Hadi lan bir araba lan. Hadi lan. Hı, hadi be. Bak ta Tokilerden buraya geldim lan. Arada bak kaç metre var. Kendini işaretlese bakayım. Arada 500'e yakın metre var lan. Abi neden araba yok? Sen şaka mısın? Oğlum Pochinki'ye geldik lan anasını. Pochinki'ye geldik, daha araba yok abi. Lan Pochinki lan bura, Pochinki. Ve daha araba yok. Şaka gibi abi. Ta Tokilerden Pochinki'ye geliyoruz, araba yok. <laughs> Saçmalığa bak. Bu arada buralarda kesin adam vardır ha. Bak var. Girmişler. Buranın lootu da güzeldir. Baksana güzel diye boşu boşuna demem. Direkt girdiğim an kit bulduk abi. Oh, mermi falan da bulduk AK'ye. AK. Oğlum bu ne lan? Bir yerde 3 tane şey vardı. Dükkan jetonu. Abi burada da araba yok. Yapacak bir şey yok yani. Ama Pochinki'ye geldik abi, şaka mısın ya? Ta anasının şeyinden buraya geldik. Ama cidden ayıp ha oyun. Harbiden ayıp abi bu. Ta nerelerden buraya geliyoruz ve araba yok. Ben şu an maceraya doğru yol aldım da. Adam çıkarsa ben naneyi yerim yalnız ha. Birden karşıma çıkarsa yemin ediyorum altıma yaparım ben. Abi düşünsene. Adam birden karşına çıkıyor. Oha. Ha bir de burada market falan var. Markete de uğrarız herhalde. Adam yoksa tabii.
100 tane miydi o? 30 taneymiş. 30 100 diye görenler var mı aranızda benden başka? Abi 30 100 diye görüyoruz vay anasını. Umarım garajda araba falan vardır ya. Olsa bile almışlardır abi. Yok ha, çok güzel. Çünkü almışlar. Bak abi her zaman olan yerde bile araba yok ya. Dükkandan araba satın alınırsa yemin ederim alırım abi. Geri al geri. 6x alsam mı? Yok, 6x yerine ben iki tane tutmak alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Bunları alabiliriz değil mi? Kalan ayak. Adam var. Oy anasını aklımı çıkardı ya. Bot mudur nedir aklımı, yemin ediyorum ya aklım çıktı abi. Ben de bu kadar gereksiz mermi ne arıyor cidden. Keşke shop'tan dürbün alaydık lan. Yemin ediyorum hiç aklıma gelmedi daha dürbün almak. Ama abi böyle bot da olmaz be. Bot birden çıktı ya. Aklım çıktı. Yanlışlıkla sıktık. Bu arada benim öteki hesabıma ben bir tane şey çıkardım. Moti desen çıkardım. Benim daha 26 liram var mı lan? Var. 20 lirasına bir tane dürbün alayım. Tamam yeter bana bu. Bir tane daha bir şarjör alalım. Hızlı çekim. Ötekine de bunu tak abi yallah. Yallah gidelim gari. Buradan şeyimizi de yaptık zaten alışverişimizi. Bas. Abi ben bütün gün böyle mi duracağım ya arabasız arabasız. Oyundan garip sesler geliyor. Ya adam falan yok lan. Bir etrafıma gözle baktım da. Abi sen şaka mısın ya? Bir tane de bir şey bulalım be. Bir tane lan, bir tane. Araba bulalım. Yemin ediyorum çok iyi işime yarar da yok abi yok. Başka nerede garaj var?
Şu an ben D boss'una doğru gidiyorum değil mi? Lan aslında D boss'unun çıkma yerlerinde araba full vardır da. Neyse boş ver, gitmeyek. Neyse abi sıkıntı yok ya, bastır. Yalnız bir araba da çıksa iyi olacak. Orada tak. Aşağılara bak bakalım, araba veya başka bir şey var mı? Abi patlak arabaları full araba zannediyorum. Ya 60 FPS ya da 45 FPS abi telefonda. Hoppa. O baba. Hoppa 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 hoppa. Dürbün sapıttı lan. Araba mı? Abi çimen. Araba mı lan o? Yemin ederim araba. Hi hi. Uçarak gideceğim. Acaba drop'a gitsem mi? Bir şey yaparlar mı ki lan drop'ta gitsem mi gitmesem mi? 6x ağam. Oy benzin de var abi. Yardır. Yürümekten bıktım. Bizimkilerin yanına doğru gidelim. Hı. Hı. Abi buggy de iyi araba ya. Güzel yanıyor. Şuna bak. O çiziyor lan. Abi Light'ta buggy felaket güzel yanıyor. O çizersin abi buggy ile. Light'ta. Ben Light oynayanlar var mı? Ben oynuyorum. Ben her ikisini de oynuyorum. Hem Light'ı hem de bunu. Ama bunu daha çok seviyorum. <laughs> Light'tan daha iyi. 500 metre falan kaldı. Az kaldı benimkilerin yanına. Bak uçacağım. Whee! Anam may. Bu arada usta şoförlüğü kursunu aldım. <laughs> Abi bizimkiler benimle yarışa giriyorsa kazanırlar ha bunlar. Bunların altında ne var? McLaren falan varsa deşerler ha bunlar beni. Buggy de kötü araba değil. Bakar mısın? Uçuyor abi araba. Vın maska sayıda sana tas kafa var mısın yok musun ben bu yarışa.
Bir kafayı gömerim artık. Gömdüm de. Yan taraftan susturucuyla sıkanlar var. Şimdi işler karıştı. Benimkiler yürek yemiş gibi gidiyor ama ondan da gebermeyin bak ha. Benden değil. Benden söylemesin bak sonra. Geberirseniz. O bizimkiler yürek yemiş galiba. Kim sıkıyor abi? Sen mi sıkıyorsun lan? Yarışa mı diyorsun? Bomba da var abi.
Oh! Adamları temizledik. Ama zordu ha. Cidden zordu. Lan adama bir sıkıyorum, adam bir kaçıyor abi. Ben ne yapayım? Yapacak bir şey de bulamadım. Adamın 6x varmış. Bende de 6x var. Bizimkilerin arabasını alırız galiba. Oy, adamla İlker Su'dan var. Abi sen şaka mısın? Bende ne var? 6x var. Alırım. Alırım alırım da ben M4 mermi almam gerekiyor.
Bırak abi şunu da bırak. Gidip öteki adamın lotundan mermi alacağım. M4 mermisi çok az. Ama bunda da M4 mermisi yok. O zaman mecbur M762 oynayacağız. Gideyim şuradan biraz mermisini alayım. Biraz dedim bayağı alacağım. Ananı alan geldi. Anan ne kadar vuruyor. Abi bu ne? Alan öküz gibi vuruyor. Bas abi bizimkilerin arabasını almaya. Bak burada adam ölmüş. Hem de iki tane. Nerede abi bizimki? Abi arabayı patlatmışlar. Nane yedik. Ben de galiba alanı öldüm. Galiba. İlkel suda bir tane var. İçeyim ki lan. İptal. Abi sen şaka mısın? Alan ne biçim vuruyor? Çabuk iç. Oy bas bas. Direkt alan abi direkt. Alan öküz gibi. Bas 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 lan bas lan bas lan bas lan bas lan. Abi yetişmez. İmkansız. İmkansız. İmkansız abi yetişmez. Şurada bir yerde tekne falan da mı yok ya? Yok abi tekne de yok. Abi bas bas lan bas lan bas lan. Bas lan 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 bas lan. Oy bas. Direkt kite basacağım eğer giderse. Yetişirse var ya üf. Ne iyi olur benim için. O önümdeki tekneyle de şeye giderim. Abi yetişmeyecek. Yetişmeyecek. Abi şaka mı gibi? Şaka gibi. Direkt kiti basmam gerekiyor. Direkt bas. Git de ne geç basılıyor be. Hadi. Oy bastım. Çık abi şu alan denenden. Huh çıktık. Sargı bezini bas. O tekneyle ta öteki alanın ucuna gideceğim. Oradan direkt bastıracağım abi alana. Huh son saniye. Abi alanın içinde dükkan var mı? Yok. Keşke olsaydı lan. 175 liram var. Ne giderdi la? 150 milyonum var abi. Şaka gibi ne biçim giderdi. Ama aslında ben bu sudan drop'a doğru yön alsam, oradan da direkt bastırsam abi alana. Yok. Anan.
Abi. Anan. Uy. Canım az. Kit. O adam alan ölür. Umarım. Geberecek. Yan taraf var bir daha. Bir de üstüne yan taraf var. Hem de iki kişiler. Nasıl yemedi ya? Adamlar bana deniyor. Hem arka hem yan. Abi ne oluyor? Şaka mısın sen? O adamlar da direkt ben gibi alan oynuyorlar. Aynı ben gibi adamlar. Ben şu küçük kulübeyi alırsam sıkıntı olmaz. Birinci olursak var ya üf. O işe olduğundan neden konuşmadın diye sorarsanız arkadaşlar. Hani şey yaptım ya ben 1 ve 4 mü çıkardım ya. 1 ve 3 2 çıkardım ya ben. Orada neden konuşmadın diye soranlar olursa eğer. Çünkü bayağı bir şey olmuştu ya. Dikkatimi dağıtırdım yani konuşsaydım orada. Bunlar arka gelmiş. Yani oyunda öyle bir silah mı var? Oyunda öyle bir silah vardı ben mi bilmiyorum ha? Umarım arka falan gelmez. Gelirse benim için çok kötü olur. O kadar emek verdim lan bu maça. Eğer bana arka gelirse geçmiş olsun ha. Şimdiden. Gördüm. Bir eti var, bir eti var. Abi ne? Ne? Şaka mısın sen? Adam hile abi.